Belki de her akşam koltuğunuzda oturmuş günün yorgunluğunu üzerinizden atmaya çalışıyorsunuzdur. Televizyon izlerken, belki de çayınızı yudumlarken aklınızdan hiç geçirmemişsinizdir. Peki ya size desem ki, belki de en basit, en masum gördüğünüz bir alışkanlığınız beyninizi gece boyunca sinsi bir tehdit altına sokuyor? Çoğumuz inmenin, felcin aniden, hiçbir uyarı vermeden kapımızı çalan korkunç bir olay olduğunu düşünürüz. Ve ne yazık ki çoğu zaman da öyle olur. Özellikle ileri yaşlarımızda bedenimizdeki her sistem gibi beynimiz de daha hassas hale gelir. Birçok inme vakasının gece uykuda veya sabahın ilk saatlerinde meydana geldiğini biliyor muydunuz? Bu gerçekten dehşet verici, değil mi? Çünkü o anlarda çoğumuz savunmasızız, uyuyoruz. Ama işte tam da bu yüzden gece boyu beynimizi korumanın yolları gündüz attığımız adımlardan çok daha kritik. Bu videoda gece boyunca inme riskinizi şok edici derecede artıran o alışkanlığı derinlemesine inceleyeceğiz. Ama sadece tehlikeleri konuşmakla kalmayacağız. Aynı zamanda beyninizi korumak, kan dolaşımınızı iyileştirmek ve her gece huzurlu bir uyku çekmenizi sağlamak için atabileceğiniz basit ama etkili adımları da bir bir masaya yatıracağız. Hayatınızda küçük bir fark yaratmak için ihtiyacınız olan tüm bilgilere bu videoda ulaşacaksınız. Sakın videonun sonunu kaçırmayın. Sizi şaşırtacak, belki de hayatınızı değiştirecek bir bilgi bekliyor. Peki bu gece boyunca inme riskinizi beklenmedik bir şekilde artıran o şok edici alışkanlık ne mi? Cevabı belki de her gün yaptığınız, hatta hiç üzerinde düşünmediğiniz bir rutinimizde gizli. Akşam saatlerinde kontrolsüzce veya bilinçsizce devam eden yanlış beslenme alışkanlıkları ve buna bağlı olarak düzensiz kan basıncı yönetimi, özellikle de tuzlu yiyecek tüketimi. Bir beyin doktoru olarak görüyorum ki birçok kişi gün içinde tansiyonunu kontrol altında tutmaya çalışsa da akşam yemeğiyle birlikte gevşiyor, rahatlıyor ve bu özen birdenbire kayboluyor. Akşam geç saatlerde yenen ağır, özellikle de bol tuzlu yiyecekler o gece inme riskini adeta bir bomba gibi tetikleyebilir. Neden mi? Gece boyunca vücudumuz dinlenmeye çekilir, metabolizma yavaşlar ve kan dolaşımı da doğal olarak daha sakin bir ritme girer. Siz bol tuzlu bir yiyecek tükettiğinizde vücudunuz daha fazla su tutmaya başlar. Bu durum damarlarınızdaki kan hacmini artırarak kan basıncını yükseltir.
Zaten yüksek tansiyonu olan biri için bu, tam anlamıyla bir felaket davetiyesi olabilir. Damarlarınız üzerindeki bu ani ve gece boyu süren baskı, zaten hassaslaşmış damar çeperlerini zorlar ve pıhtı oluşumu riskini artırır. Hatta bazen bu pıhtılar beyne giderek inmeye neden olabilir. Düşünün, uyuyorsunuz, hiçbir şeyden haberiniz yok. Ama vücudunuz içeride ciddi bir savaş veriyor. Bir örnek vereyim. Akşam geç saatte bol peynirli, sucuklu bir pide veya tuzlu kuru yemişlerle dolu bir kase yediğinizi varsayalım. O an lezzetli gelse de mideniz bunları sindirmek için ekstra çalışır. Vücudunuzdaki tuz oranı tavan yapar ve bu da kan basıncınızı gece boyunca tehlikeli seviyelere çıkarabilir. Ertesi sabah uyandığınızda baş ağrısı, yorgunluk hissetmenizin altında bile bu yatıyor olabilir. Ama asıl tehlike bu sürekli zorlanmanın damarlarınızda yarattığı yıpranma ve inme riskidir. Peki bu duruma karşı ne yapabiliriz? İlk ve en önemli adım, akşam yemeği ve tuz tüketimine dikkat etmek. Akşam yemeğinizi olabildiğince erken saatlere çekmeye çalışın. Akşam yediden sonra ağır yemekler yemekten kaçının. Eğer yiyecekseniz de çok hafif, sebze ağırlıklı veya küçük bir kase yoğurt gibi sindirimi kolay şeyler tercih edin. Özellikle işlenmiş gıdalardan, salam, sosis, sucuk gibi ürünlerden, hazır çorbalardan ve turşulardan uzak durun. Marketten aldığınız ekmeklerin bile yüksek oranda tuz içerdiğini unutmayın. Kendi yemeğinizi pişirirken tuzluk yerine baharatları kullanmaya alışın. Kırmızı biber, nane, kekik, kimyon gibi baharatlar yemeğinize harika lezzetler katarken tuzun olumsuz etkilerinden sizi korur. Tuzu tamamen kesmek zorunda değilsiniz. Ancak miktarını azaltmak ve özellikle akşam saatlerinde tuzlu atıştırmalıklardan, cipslerden veya kavrulmuş tuzlu fındıklardan uzak durmak çok önemli. Akşam çayınızın yanında tuzlu kurabiyeler yerine bir dilim meyve veya çiğ badem, fındık gibi sağlıklı alternatiflere yönelebilirsiniz. Bu küçük değişiklik beyniniz için gece boyu büyük bir koruma kalkanı oluşturacaktır. Bir diğer kritik adımsa yeterli ve dengeli su tüketimi. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve su, kanımızın akışkanlığını sağlayan en önemli elementtir. Yetersiz su tüketimi, kanın daha yoğun ve yapışkan olmasına neden olur. Bu durum, pıhtı oluşumu riskini doğrudan artırır. Özellikle yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalır ve bu yüzden yeterince su içmeyi unutabiliriz. Günde en az sekiz ila on bardak su içmeyi hedefleyin. Ama bu suyu bir anda değil, gün içine yayarak tüketin. Akşam yemeğinden sonra da bir miktar su içmek, gece boyunca vücudunuzun nem dengesini korumanıza yardımcı olur.
Ancak yatmadan hemen önce çok fazla su içmekten kaçının ki uykunuz tuvalet ihtiyacı yüzünden bölünmesin. Küçük bir not. Çay ve kahve gibi içecekler suyun yerini tutmaz, aksine idrar söktürücü etkileriyle vücudunuzdan su atılmasına neden olabilir. Bu yüzden her çay veya kahve fincanından sonra bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Özellikle sıcak yaz günlerinde veya fiziksel olarak aktif olduğunuz zamanlarda su tüketiminizi artırmanız gerektiğini unutmayın. Bu iki önemli adımı, yani akşam yemeği ve tuz tüketimine dikkat etmeyi ve yeterli su içmeyi hayatınıza dahil ettiğinizde beyninizi gece boyunca inme riskine karşı güçlü bir şekilde korumuş olursunuz. Şimdi bu iki önemli adımı atarken beynimizin en büyük dostlarından biri olan uykuyu da unutmamalıyız. Uykudan bahsetmişken üçüncü alışkanlığımız direkt olarak uyku kalitemizle ilgili. Uyku kalitenizi iyileştirin. Düşünebilirsiniz. Uyku inme riskini nasıl etkiler ki? Oysa uyku, beynimizin ve tüm vücudumuzun kendini onardığı, düzenlediği bir süreçtir. Kaliteli uyku, kan basıncının düzenlenmesinde, kan şekerinin dengelenmesinde ve hatta damar sağlığının korunmasında kilit rol oynar. Özellikle derin uyku evrelerinde beynimiz, gün içinde biriken atık maddeleri temizler ve kendini yeniden şarj eder. Eğer uykunuz kalitesizse bu temizlik ve düzenleme süreçleri aksar. Ayrıca uyku apnesi gibi uyku bozuklukları gece boyunca kan oksijen seviyelerinde düşüşlere ve kan basıncında ani yükselmelere neden olabilir. Horlama, uykuda nefes durması gibi belirtiler gösteriyorsanız, bu sadece basit bir horlama değildir. Potansiyel olarak inme riskinizi artıran ciddi bir uyku apnesi belirtisi olabilir. Kesinlikle bir doktorla konuşmanız ve bu durumu ciddiye almanız gerekir. Peki uyku kalitenizi nasıl artırırsınız? Birincisi, düzenli bir uyku programı oluşturun. Her gün aynı saatte yatmaya ve aynı saatte kalkmaya özen gösterin. Hafta sonları bile bu ritmi çok bozmayın. İkincisi, yatak odanızın karanlık, serin ve sessiz olduğundan emin olun. Perdeleri kapatın, gereksiz ışık kaynaklarını ortadan kaldırın. Üçüncüsü, yatmadan en az bir saat önce ekranlardan uzak durun. Telefon, tablet, televizyon gibi cihazlardan yayılan mavi ışık, uyku hormonunuz melatonin üretimini baskılar ve uykunuzu geciktirir. Bunun yerine yatmadan önce rahatlatıcı bir kitap okuyabilir, hafif bir meditasyon yapabilir veya papatya, melisa gibi bitki çayları içebilirsiniz. Unutmayın, şekerli ve kafeinli içecekler uykuya dalmanızı zorlaştırır. Bu yüzden akşam saatlerinde bunları tüketmekten kaçının. Kaliteli bir uyku, beyniniz için en iyi, en iyi ilaçlardan biridir ve inme riskinizi önemli ölçüde azaltır.
Dördüncü alışkanlığımız, günümüzün en büyük sorunlarından biri olan stresle başa çıkmak. Stres yönetimi ve gevşeme teknikleri. Hayatımız boyunca stresle iç içeyiz. Özellikle yaş ilerledikçe sevdiklerimizi kaybetme, sağlık sorunları, maddi kaygılar gibi pek çok stres faktörüyle karşılaşabiliriz. Kronik stres, vücudumuzda kortizol gibi stres hormonlarının sürekli yüksek kalmasına neden olur. Bu hormonlar ise kan basıncını yükselterek damarlarımıza zarar verir. Özellikle akşam saatlerinde yaşanan stres, tüm bu olumsuz etkileri geceye taşır ve uyku kalitenizi de bozar. Gece yatağa girdiğinizde zihninizde dönüp duran düşünceler, kalp çarpıntısı, uykuya dalmakta zorlanma, tüm bunlar stresin bir göstergesidir ve beyniniz için bir risk faktörüdür. Peki, stresle nasıl başa çıkabiliriz? Basit ama etkili bazı yöntemler var. Öncelikle her gün kendinize birkaç dakikalık sessiz zaman ayırın. Bu süre zarfında derin nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Burundan yavaşça nefes alıp ağızdan yavaşça nefes vermek kalp atış hızınızı düşürür ve sinir sisteminizi sakinleştirir. Akşamları hafif bir müzik dinlemek, belki sevdiğiniz bir hobinize vakit ayırmak, el işi yapmak veya sadece sessizce pencereden dışarı bakmak bile zihninizi dinlendirebilir. Küçük bir not. Sevdiklerinizle sohbet etmek, onlarla dertleşmek de stresi azaltmanın harika bir yoludur. Türk kültüründe komşuluk ilişkileri, aile ziyaretleri çok önemlidir. Bu bağları canlı tutmak, ruh sağlığınız ve dolayısıyla beyin sağlığınız için paha biçilmezdir. Beşinci olarak üzerinde durmamız gereken konu ise düzenli kan basıncı takibi ve ilaç kullanımı. Özellikle altmış yaş üzeri bireylerde yüksek tansiyon, inmenin en önemli risk faktörlerinden biridir. Ve ne yazık ki çoğu zaman sessiz katil olarak adlandırılır. Çünkü belirti vermeden yıllarca vücuda zarar verebilir. Bu yüzden kan basıncınızı düzenli olarak takip etmek hayati önem taşır. Evde kolayca kullanabileceğiniz bir tansiyon aleti edinerek sabah ve akşam ölçümlerinizi not alabilirsiniz. Özellikle akşam ölçümleriniz gece boyunca beyninizin ne kadar risk altında olduğunu gösteren önemli ipuçları verir. Eğer doktorunuz size tansiyon ilacı verdiyse, bu ilaçları düzenli olarak ve doktorunuzun belirttiği dozda kullanmak çok ama çok önemlidir. İlacı bir gün alıp bir gün almamak, Veya kendinizi iyi hissettiğinizde kesmek, tansiyonunuzda ani dalgalanmalara neden olarak inme riskinizi kat kat artırır. Sakın ola, doktorunuza danışmadan ilaçlarınızı bırakmayın veya dozlarını değiştirmeyin. Unutmayın, ilaçlar sadece semptomları geçici olarak ortadan kaldırmaz, aynı zamanda uzun vadede organlarınızı ve damarlarınızı korur. Doktorunuzla düzenli kontrollerinizi aksatmayın ve tüm sorularınızı çekinmeden sorun. Vücudunuzdaki bu dengeyi sağlamak, beyin sağlığınız için atacağınız en büyük adımlardan biridir. Tüm bu adımlar bir zincirin halkaları gibi her biri diğerini güçlendiriyor. Şimdi sıra geldi, belki de en göz ardı edilen ama bir o kadar da etkili bir konuya. Sıkça göz ardı edilen ama beyin sağlığımız ve inme riskini azaltmada çok etkili altıncı ve son alışkanlığımız ise hafif akşam egzersizleri ve hareketsizliğin önlenmesi. Belki de çoğumuz akşam oldu, yorulduk, şimdi bir de egzersiz mi yapacağım diye düşünüyoruzdur. Ama burada bahsettiğim şey ağır kardiyo veya kas geliştirme egzersizleri değil. Tam aksine nazik ve hafif hareketler. Gün boyu oturmak damarlarımızda kan dolaşımını yavaşlatır ve kanın pıhtılaşma riskini artırır. Özellikle ileri yaşlarda uzun süre hareketsiz kalmak kan damarlarının esnekliğini kaybetmesine ve kanın daha yoğun hale gelmesine yol açar. Akşamları televizyon karşısında saatlerce oturmak yerine ev içinde birkaç tur atmak, hafif germe hareketleri yapmak, sandalyede oturarak bacaklarınızı ve kollarınızı çalıştırmak bile büyük fark yaratır. Yemekten sonra kısa bir yürüyüş yapmak hem sindiriminize yardımcı olur hem de kan dolaşımınızı hızlandırır. Belki mahallede küçük bir tur atabilirsiniz ya da apartmanınızın koridorunda bile olsa birkaç dakika yürüyebilirsiniz. Unutmayın, amaç terlemek veya yorulmak değil. Sadece kan akışını sağlamak, kaslarınızı hareket ettirmek ve damarlarınızın çalışmasına yardımcı olmaktır. Özellikle dizlerde, bacaklarda veya kollarda oluşan hafif ağrılar hareketsizliğin bir sonucu olabilir. Bu hareketler aynı zamanda stresi azaltmaya da yardımcı olur ve uyku kalitenizi artırır. Bedeninizi dinleyin ve ona iyi gelecek hafif hareketleri hayatınıza dahil edin. Gördüğünüz gibi beynimizi gece boyunca inme riskinden korumak için attığımız adımlar aslında hayatımızın farklı alanlarına dokunan bir bütünü oluşturuyor. Akşam yemeği seçimlerimizden tükettiğimiz su miktarına, uyku kalitemizden stresle başa çıkma yöntemlerimize ve hatta günlük hareketlerimize kadar her şey beyin sağlığımız üzerinde doğrudan bir etkiye sahip.
Tuzlu ve ağır yiyeceklerden kaçınarak damarlarımızın yükünü hafifletiyor, yeterli su içerek kanımızın akışkanlığını sağlıyoruz. Kaliteli bir uykuyla beynimize yenilenme fırsatı sunuyor, stresi yöneterek damarlarımızı koruyoruz. Tansiyonumuzu düzenli takip ederek ve ilaçlarımızı aksatmadan kullanarak kendimize en büyük iyiliği yapıyoruz. Ve son olarak küçük, hafif hareketlerle kan dolaşımımızı canlı tutarak beynimize giden oksijen ve besin akışını destekliyoruz. Unutmayın, beynimiz bizim en değerli hazinemiz. Ona iyi bakmak, uzun, sağlıklı ve kaliteli bir yaşamın anahtarıdır. Küçük değişiklikler bile sağlığınız ve mutluluğunuz üzerinde kocaman farklar yaratabilir. Belki de bu videoda duyduğunuz bir bilgi, akşam alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirmenize vesile olacak. Belki de ufacık bir adım atarak yıllar boyu sürecek büyük bir değişimin başlangıcını yapacaksınız. Bu anlattıklarımı hayatınızda uygulamaya başladığınızda hissedeceğiniz farkları merak ediyorum. Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi, tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Belki sizin de eklemek istediğiniz, bize iyi gelecek ipuçlarınız vardır. Hep birlikte öğrenmek, birbirimize destek olmak çok değerli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir, hep birlikte daha bilinçli ve sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Sağlıklı, huzurlu ve beyninizi koruyarak yaşadığınız nice güzel günler dilerim. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.